Kamuoyunda Yeni Asya Cemaati dışında sizin etrafınızda yeni bir cemaat teşekkül ettiği yönünde iddialar mevcut. Yeni bir cemaat oluşturma gibi bir çabanız mı var?
Şimdi ben yarım asrı aşkındır Nur Cemaati'nin ana kolu olan Yeni Asya Camiası'nın bir mensubuyum. Bunun için şükrediyorum ve iftihar ediyorum aynı zamanda. Çünkü Risale-i Nur'u bütünlüğü içerisinde anlayan, anlama gayreti içerisinde olan ve anlatma gayretini elli beş yıldır sürdüren bir misyonun adı Yeni Asya. Dolayısıyla böyle bir camianın mensubuyken ayrı bir cemaat kurmak falan gibi iddialar saçmalıktan başka bir şey değil. Ve Yeni Asya kuruluşundan itibaren dediğim gibi Nur camiasının ana gövdesidir. Öyle olmaya da devam ediyor ve kapısı herkese açık. Risale-i Nur prensiplerini benimseyen, Risale-i Nur prensiplerine teslim olan şahsa değil, hakikatlere ve ölçülere biat eden insanlar için bir güvenli sığınaktır, bir limandır, en doğru adrestir. Bu başından beri böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olacaktır. Değişik e, sebeplerle, değişik saiklerle, zaman zaman esen farklı rüzgarlarla, çoğu hissi ve şahsi sebeplerden ve siyasi sebeplerden kaynaklanan dağılmalar olmuştur. Ama bunların artık toparlanması lazım. Yeni bölünmelere, yeni bir takım cemaatlere, yeni bir takım hiziplere, gruplara ihtiyaç yok. Mevcut dağınıklığın toparlanması gereken bir sürecin başındayız. Dolayısıyla meseleye böyle bakalım. Yaşadığımız hadiseler de bu sebeplerin çok daha şiddetli bir şekilde e, bölünmeleri tahrik ettiği, teşvik ettiği bir ortamda bunları tam tersine söndürmek, yeni dağılmaları e, tahrik edecek bir takım davranışlar içerisine girmek yerine toparlayıcı bir yaklaşım içerisinde olmak gerekir ve bu yaşadığımız fitne sürecinin boşluğa düşürdüğü birçok insan var. Doğru bir adres arayan birçok insan var ve bu insanların e, ulaşacağı adres, doğruyu bulacağı adres yine ana gövde olan Yeni Asya'dır. Meseleye böyle bakmak lazım.